Muhammed Ali, bu ismi duyunca aklınıza ilk ne geliyor? O efsanevi boksör değil mi? Hani o kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım diyen? Elbette o. Ama biz bugün madalyonun diğer yüzüne bakacağız. Ali sadece müthiş bir sporcu değil, en büyük yapan o sarsılmaz karakterine odaklanacağız. Peki bir insanı gerçekten en büyük yapan şey nedir, hiç düşündünüz mü? Sadece kazandığı maçlar mı, yoksa olay çok daha derinlerde bir yerde mi? İşte bütün mesele de bu aslında. Muhammed Ali'nin mirası o efsanevi yumruklarından çok daha büyük. Onun asıl hikayesi, onu asıl büyük yapan şey, ringin dışında, hayatın tam ortasında sergilediği o inanılmaz duruşla yazıldı. Hadi gelin her şeyin başladığı yere gidelim, bu efsanenin doğuşuna. bin dokuz yüz kırk ikide Cassius Clay Junior olarak dünyaya geliyor. Yeteneği o kadar bariz, o kadar olağanüstü ki daha on sekiz yaşındayken Roma Olimpiyatlarında altın madalyayı boynuna takıyor ve aynı sene profesyonel boks dünyasına adeta bir fırtına gibi giriyor. Ve şimdi onu dünya sahnesine çıkaran, adını tarihe kazıyan o ana geliyoruz. Ama bu sıradan bir maç değildi, hayır. Bu bir devrin başlangıcıydı. Düşünün, sadece yirmi iki yaşındaydı. yirmi iki. Çoğu insanın hayatta daha yolun başında olduğu bir yaşta o sporunun mutlak zirvesine çıkıyordu. Ve bin dokuz yüz altmış dörtte o inanılmazı başardı. Kimsenin şans bile tanımadığı o genç adam dönemin yenilmez devi olarak görülen Sonny Liston'ı devirerek dünya ağır sıklet boks şampiyonu oldu. O gece sadece bir kemer kazanılmadı. Bir ikon doğdu ve bütün dünya bu korkusuz, ağzı laf yapan genç adamı konuşmaya başladı. Şampiyonluktan hemen sonra Ali'nin hikayesinde çok daha önemli, yepyeni bir sayfa açıldı. Artık mesele yumruklar değil, ilkelerdi. Unvanlarının bile önüne koyduğu kararları alma zamanı gelmişti. Yine bin dokuz yüz altmış dörtte Cassius Clay ismini bıraktı. Bakın bu bir reklam hamlesi falan değildi. Doğum adını kendisine ait olmayan bir miras olarak görüyordu. Muhammed Ali olmak ise onun için kendisi olma kararıydı. Bu belki de spor tarihindeki en güçlü kimlik beyanlarından biriydi. Ve şimdi hikayenin en can alıcı noktasına, onun mirasını sonsuza dek şekillendiren ve onu bir sporcudan bir sembole dönüştüren o karara geliyoruz. Vietnam Savaşı'na gitmeyi reddetmesi. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi. Ali askere çağrılıyor ve gitmeyi reddediyor. Ama şunu çok iyi anlamak lazım. Bu bir kaçış, bir korkaklık değildi. Bu, sonuçları ne kadar ağır olursa olsun arkasında duracağı, tamamen ilkelerine dayalı bir hayırdı. Peki bu hayırın bedeli ne oldu? İnanılmaz ağır. Düşünün, kariyerinizin mutlak zirvesindesiniz ve bir anda her şey elinizden alınıyor. Şampiyonluk unvanları gitti, boks lisansı iptal edildi ve en verimli çağında yıllarca ringlerden uzaklaştırıldı. Yetmedi, bir de hakkında dava açılıp mahkum edildi. Kısacası her şeyini kaybetti.
Peki neden? Neden her şeyi bir kalemde sildi attı?
Kendi sözleri duruşunun ne kadar net olduğunu gösteriyor. O dönemde sivil haklar hareketinin yükseldiği bir ortamda sözleri bir meşale gibiydi. Ben asker kaçağı değilim, burada kalacağım, beni hapse mi tıkmak istiyorsunuz, olur diyerek sonuçlarla yüzleşmeye ne kadar hazır olduğunu haykırdı.
İşte reddinin ahlaki temeli tam olarak bu cümlede yatıyor. Ama ben katillere yardım etmek ve fakirleri öldürmek için binlerce kilometre yol gitmeyeceğim. Bu, savaşın kendisine karşı evrensel ve net bir duruştu.
Ve son olarak meseleyi kendi ülkesindeki adalet mücadelesine bağlıyor. Bu sözler onun duruşunun ne kadar derin ve ne kadar kişisel olduğunu gözler önüne seriyor. Benim düşmanım bana özgürlüğümü çok gördüğünüz düzendir. Eşitlik istediğimde karşıma çıktınız, şimdi benden sizin uğruna savaşmamı istiyorsunuz.
Ve yıllar süren o zorlu mücadelenin sonunda ne oldu biliyor musunuz? Adalet yerini buldu. bin dokuz yüz yetmiş birde Amerikan Yüksek Mahkemesi mahkumiyet kararını oy birliğiyle bozdu. Bu tarihi bir andı. Bu karar sadece Ali'nin haklılığını değil, vicdani ret hakkının meşruluğunu da tescilledi. O en sonunda haklı bulundu.
İşte tüm bu yaşananlar bizi en başta sorduğumuz o sorunun cevabına getiriyor. Muhammed Ali neden bir boksörden çok daha fazlasıydı?
Belki de gerçek büyüklüğünü en iyi anlatan tanım şudur. Her şeyi kaybetme riskine rağmen, yani bedelini ödeyeceğini bile bile doğru olduğuna inandığın şeyi söyleme ve yapma cesaretidir. Ali'nin yaptığı tam olarak buydu.
Şu sözler sanırım durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Ringte herkes yumruk atar ama herkes hayatın karşısında böyle dimdik duramaz. İşte onu en büyük yapan asıl şey tam da bu sarsılmaz duruştu.
Ve bu hikaye bizi hepimizin düşünmesi gereken o nihai soruyla baş başa bırakıyor. Sizin ilkelerinizin bedeli nedir? İnandıklarınız uğruna ne kadar ileri giderdiniz?